Hepinize merhaba. Burnumuzun tıkanması hepimiz için ne kadar büyük bir sorun, öyle değil mi? Hele hele ki kış aylarında. Bir de bebeklerimizin burun tıkanıklığı yaşadığını düşünelim. Bebeklerin sadece burun nefesi yaptıklarını ve beslenme fonksiyonları sırasında da burunlarının tıkalı olduğunu düşünecek olursak aslında burun tıkanıklığı yaşıyor olmak bütün ailemizin hayat kalitesini engelleyen bir durum. Kapalı alanlarda kış aylarında burun tıkanıklığını daha sıklıkla görmekteyiz. Burun tıkanıklığının ana sebeplerinden bir tanesi sıklıkla geçirilen viral üst solunum yolu enfeksiyonlarıdır. Viral üst solunum yolu enfeksiyonları geçiren her bireyin, özellikle bebeklerimizin burun yollarının, solunum yollarının açık tutulması hayati önem taşımaktadır. Nasıl yapabiliriz? Burun temizliğini nasıl yapabiliriz? Serum fizyolojik dediğimiz veya deniz suyu dediğimiz bir takım tuzlu sular var piyasada satılan. Bunlarla birlikte günde belki de 3 veya 4 kere burun temizliğini sıklıkla yapmak gereklidir. Çok fazla aspire etmeyi, tekrar geriye çekmeyi basınçlı bir şekilde bebeklerde önermeyiz. Çünkü kulaklarına zarar verebilir, kulak basıncını ayarlayamazsak. Bununla birlikte ortamı nemli tutmaya çalışmak, soğuk nemlendirici buhar cihazlarından faydalanmak ve özellikle sıvı gıda alımını, bebeğimiz anne sütüyle besleniyorsa sadece anne sütü, diğer beslenen bebeklerimiz ve çocuklarımızda da bol bol sıvı gıdaları eksik etmemeliyiz. Hepinize sağlıklı günler dilerim.